Merhabalar değerli Aybeniz ablacığım. Yine içimden gelerek sana bir video ve ses kaydı göndermek istedim. Bu videoları yüzümü göstererek de çekmek isterdim. Fakat içinde bulunduğum iş sektöründen dolayı yüzümü gösteremiyorum. Ama sana buradan kucak dolusu sevgiler ve saygılar iletiyorum. Sen bizlere çok güzel videolar ve ritüeller hazırlayarak aydınlığa çıkardın. Ben de içimden geldiği için sana bu şekilde videolar çekerek göndermek istedim. Yaklaşık 1,5 ay oldu hayatıma gireli. Tamamen yaşama duygumun elimden gittiği, hayata kapkaranlık bir pencere içerisinden baktığım zamanlarda hayatıma güneş gibi doğdun. İsmin gibi, ay gibi girdin hayatıma. İyi ki hayatımdasın. Dilime keşkelerimi doladığım anlarda iyi kilerim olmak için bana yardım ettin ve destek oldun. Sana sonsuz teşekkür ediyorum. Bu videoyu yayınlamanı istiyorum. Değerli danışanların ve benim gibi olan, benim durumumda olan kardeşlerim, ablalarım, abilerim, her kimler var ise kesinlikle ve kesinlikle doğru yoldalar. Rabbimizin izniyle ve sana vermiş olduğu güç ile biz danışanlarına elinden geldiğince en iyi şekilde destek oluyorsun. Tamamen yüz yüze gelerek de sana bir minnet borçluyum. İnşallah kısa zamanda seninle de karşılaşmak nasip olur. Beni en çok etkileyen yönünün ne olduğunu diye soracak olursan, sürekli danışanların fikirlerine önem veren bir hakiki medyumsun çünkü. Maddiyatı en son plana bırakıp manevi yönden danışanlarına destek olman ve bir söz vardır ya 7'den 70'e diye. 7'den 70'e her insana kucak açman, elinden geldiğince bizlere destek olman, seni tamamıyla canı gönülden sevmemizin en büyük vesilesi bence. İyi ki tanımışım seni. Şu an hayatımda çok çok güzel aydınlığa doğru giden haberler alıyorum ve almaya da devam ediyorum. Biraz önce gelen bir iş telefonuyla tekrar yüzümde tebessümler ve gülücükler oluştu. Ve dedim ki Allah'ım senin izninle ve Aybeniz ablanın vesilesiyle dedikleri her şey tıkır tıkır işliyor. Mucize misin, hayatıma gönderilmiş bir melek misin bilmiyorum ama iyi ki hayatımdasın. Seni çok seviyorum. Sana çok değer veriyorum. Benim için bambaşka bir insansın. Ve diliyorum ki dünyan da ahiretin de cennet olsun. Her şey gönlünce olsun. Sevgiyle kal canım ablam.